Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. TV8 ekranlarının sevilen yarışması Yemekteyiz'de bugün yarışan isim İsmail Bey oldu. İsmail Bey evinde ağırlayacağı rakipleri için menüsünü hazırladı. Peki, İsmail Bey'in evinde neler yaşandı? İsmail Bey rakiplerinden kaç puan aldı? İşte detaylar. TV8 ekranlarında hafta içi her gün yayınlanan Yemekteyiz'in yeni haftasının 3. gün yarışan ismi İsmail Bey oldu. Haftanın 3. günü yarışan İsmail Bey rakiplerine ilk olarak çorba ikramı yaptı. Çorbası beğenilen İsmail Bey ara sıcak yemeğiyle ikramlarına devam etti. Masasında sürekli olarak dünün menüsü konuşulan yarışmacı rakiplerine bu durumdan duyduğu rahatsızlığı dile getirirken, sunum yaptığı ara sıcak ve ana yemek ikramları da eleştiri yağmuruna tutuldu. Son olarak tatlı ikramı sunum ve tat olarak oldukça beğenilen İsmail Bey rakiplerinden güzel puanlar aldı. İsmail Bey gün sonunda rakiplerinden, Oktay Bey'den 6, Sibel Hanım'dan 4, Gülşen Hanım'dan 6 ve Ayşegül Hanım'dan 6 puan alarak toplamda 22 puanla gününü tamamladı.